Hiç kendinizi kendi acınızın içinde görünmez hissettiniz mi? Hiç sordunuz mu kendinize? Neden sana zarar veren kişi gülümsemeye devam ederken sen hala bu yaraları taşıyorsun biliyorum. O ihanet anını hatırlıyorsun. O sözleri, o yalanları, o terk edilme hissini. Ve en acı vereni, onların hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam etmelerini izlemek. Sanki yaptıkları hiç olmamış gibi. Sanki senin gözyaşların önemsizmiş gibi. Ama bu gece sana bir gerçeği söylemek için buradayım. Tanrı'nın gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Hiçbir gözyaşı boşa düşmüyor. Hiçbir haksızlık unutulmuyor. Belki şu anda adaletsizlik içinde yüzüyorsun. Belki sana yapılanlar hala cezasız kaldı. Belki o kişi hala mutlu görünüyor, başarılı görünüyor, sanki hiçbir şey yapmamış gibi. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Görünüşler aldatıcıdır. Tanrı'nın zamanı bizim zamanımız değil. O sessizlik ettiğinde kayıtsız kaldığı anlamına gelmez. O izliyor, o bekliyor ve gizli bir gün yaklaşıyor. O gün geldiğinde ekilen her tohum biçilecek. Karanlıkta yapılan her şey aydınlığa çıkacak ve kötülük edenler, evet onlar bedelini görecek. Bu intikam değil. Bu evrenin en eski yasası, adalet. Ve sen, sen artık bu acıyı taşımayı bırakabilirsin. Çünkü adalet sana ait değil. O, Tanrı'ya ait. Bu mesajın sana ulaşması gereken bir mesaj olduğunu hissediyorsan, like butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu yolculukta yalnız size en çok yanlış anlaşılan gerçeklerden birini anlatmak istiyorum.
Şimdi değilsin.
Tanrı'nın sessizliği onun yokluğu anlamına gelmez. Sessizlik, ilgisizlik değildir. Aksine, sessizlik bazen en büyük hazırlığın işaretidir. Siz acı çekerken, gözyaşı dökerken, "Tanrım neredesin?" diye haykırırken, o zaten çalışıyordu. Sadece sizin zaman anlayışınızla değil, kendi mükemmel zamanlamasıyla. Çünkü bizim saatlerimiz farklı çalışıyor. Biz hemen istiyoruz, şimdi istiyoruz, bugün istiyoruz.
Ama evrenin adaleti böyle işlemiyor. Düşünün, bir çiftçi tohumu toprağa eker. Ertesi gün kalkar, tarlaya bakar ve hiçbir şey görmez. Toprak hala boş görünür. Ama o tohum orada, karanlıkta, görünmez bir şekilde çatlamaya başlamıştır bile. Kök salmaktadır, güç toplamaktadır ve tam zamanı geldiğinde patlayarak yüzeye çıkacaktır. Sizin durumunuz da böyle. Sizin yaşadığınız her haksızlık, size yapılan her kötülük bir tohum gibi ekildi. Ve kutsal kitapta yazıldığı gibi aldanmayın, Tanrı ile alay edilmez. İnsan ne ekerse onu biçer. Bu sadece güzel bir söz değil. Bu evrenin yasası, değiştirilemez bir gerçek. Ama işte şu kritik noktayı anlamanız gerekiyor. Tanrı bekliyor çünkü merhamet sahibi. Kötülük yapana bile dönme şansı veriyor. Kalp değiştirme fırsatı sunuyor. Ama eğer o kalp katılaşmaya devam ederse, eğer pişmanlık yerine kibir seçilirse, o zaman adaletin gelişi kaçınılmaz hale gelir. Siz intikam istediğinizde duygusal bir tepki veriyorsunuz. Bu anlaşılır, bu insani. Ama Tanrı'nın adaleti farklı. O duygusal değil, mutlak. O sadece bir eyleme değil, o eylemin arkasındaki niyete, kalbe, ruha bakar. Ve o yüzden onun adaleti tam, eksiksiz ve kaçınılmazdır. Belki şimdi soruyorsunuz, ama ne kadar bekleyeceğim? İşte burada çok önemli bir şeyi anlamanız lazım. Bekleme süresi aslında sizin için bir armağan. Bu süre sizin iyileşmeniz için, sizin güçlenmeniz için, sizin o eski yaralı halinden çıkıp yeni bir versiyonunuza dönüşmeniz için. Eğer adalet yarın gelseydi, siz hala bugünkü yaralı halinizde olurdunuz. Ama Tanrı sizi dönüştürürken aynı zamanda diğer tarafta da hesap hazırlanıyor. Görmediğiniz yerde, bilmediğiniz şekillerde o kişinin hayatında çatlaklar oluşmaya başlıyor. Huzuru kaybolmaya başlıyor. İlişkileri bozulmaya başlıyor. Çünkü karanlıkta yaşayan er ya da geç o karanlığın bedelini öder. Ve siz, siz bu süreçte ışığa doğru yürümeyi seçiyorsunuz. Acınıza rağmen, yaranıza rağmen hala ayaktasınız, hala nefes alıyorsunuz, hala umudunuz var. Bu zaten kazandığınızın işareti. Tanrı'nın zamanı geldiğinde her şey yerine oturacak. Gizli olan açığa çıkacak. Karanlıkta yapılan ışığa gelecek.
Ve o gün siz hazır olacaksınız. Sadece adaletin tanığı olarak değil, dönüşümün yaşayan kanıtı olarak. Çünkü asıl zafer onun düşüşünü görmek değil, sizin yükselişinizi tamamlamaktır.
Şimdi size çok önemli bir şey.
Söyleyeceğim. O gizli gün, o adaletin günü sadece gelecekte bir an değil. O şu anda zaten başladı. İşaretler her yerde. Sadece görmek için açık gözlere ihtiyaç var. Tanrı'nın adaleti sessizce çalışır. Gürültü yapmaz, anons etmez, uyarmaz. Ama etkisi kaçınılmazdır. Ve eğer dikkatle bakarsanız size zarar verenlerin hayatlarında çoktan değişimler başlamıştır. Önce içsel işaretlerden bahsedelim. Kötülük yapan insan başta rahat görünebilir. Gülüyor, eğleniyor, sanki hiçbir şey olmamış gibi yaşıyor. Ama içinde bir şeyler dönmeye başlamıştır. Huzursuzluk, açıklanamayan bir tedirginlik, gece uykusundan uyanmalar, rüyalarında bile kaçamadığı görüntüler. Çünkü vicdan öldürülemez, susturulabilir, görmezden gelinebilir, bastırılabilir ama öldürülemez. Ve zamanla o küçük ses, o fısıltı bir çığlığa dönüşür içinden. Kendi içinden yargılanmaya başlar. Bu, adaletin ilk aşamasıdır. Sonra dışsal işaretler gelmeye başlar. İlişkileri çatlamaya başlar. Güvendiği insanlar ondan uzaklaşmaya başlar. Çünkü karanlık karanlığı çeker ama sonunda o karanlık kendi içine çöker. Yalan üzerine kurulu ilişkiler, maske üzerine inşa edilmiş bağlar bir bir dökülür. Belki maddi kayıplar yaşar, belki sağlık sorunları başlar, belki sosyal çevresi dağılır, belki itibarı zedelenir. Bu tesadüf değil. Bu, ekilen tohumun filizlenmesidir. Bu, evrenin dengeyi yeniden kurma yoludur. Ve biliyorsunuz en ilginç olan şey şu. Genellikle kişi aynı acıyı yaşar. Size ihanet eden kendisi ihanete uğrar. Sizi terk eden kendisi terk edilir. Sizi aşağılayan kendisi aşağılanır. Evrenin adaleti bu kadar hassas, bu kadar kesin çalışır. Bunu okuyanlar için de bazıları şunu düşünebilir. Ama ben zaten görüyorum, onun hayatı hala iyi gidiyor. Evet, dışarıdan öyle görünebilir ama siz onun gecelerine tanık değilsiniz.
Siz onun ayna karşısında kendisiyle yaptığı sessiz konuşmalara tanık değilsiniz. Siz onun sahip olduğu her şeye rağmen hissettiği boşluğa tanık değilsiniz. Çünkü gerçek ceza dışarıdan gelen değildir. Gerçek ceza kendi içinde yaşadığı cehennemdir. Huzursuzluk, suçluluk, korku, paranoya. Bunlar görünmez zincirlerdir ama en ağır olanlarıdır. Ve şunu da bilmenizi istiyorum. Bazen adalet bizim beklediğimiz şekilde gelmez. Biz dramatik bir düşüş bekleriz, büyük bir kayıp bekleriz. Herkesin göreceği bir yıkım bekleriz. Ama bazen adalet o kişinin kendi huzurunu kaybetmesi şeklinde gelir. Ve bu dışarıdan görünen herhangi bir kayıptan daha ağırdır. Düşünün, tüm dünya sizin başarılı olduğunuzu düşünse, paraya, şöhrete, ilişkilere sahip olsanız ama içinizde sürekli huzursuzluk olsa, bu nasıl bir hayattır? Bu zaten bir tür cehennem değil midir? İşaretler var. Sadece farklı açılardan bakmak gerekiyor. Ve belki en büyük işaret şu: siz hala ayaktasınız. Siz hala umudunuzu kaybetmediniz. Siz hala iyiliğe inanıyorsunuz. Bu zaten adaletin sizden yana işlemeye başladığının kanıtı. Çünkü gerçek kazanan, acıya rağmen ışıkta kalan kişidir. Gerçek kazanan, kötülüğe maruz kalıp da kötü olmayan kişidir. Gerçek kazanan, haksızlığa uğrayıp da adalete olan inancını kaybetmeyen kişidir. Ve evren bunu görüyor. Tanrı bunu görüyor ve sizinle birlikte hareket ediyor. Onlara karşı değil, sizin için çalışıyor. Çünkü ışıkta yürüyen sonunda her zaman ışığa ulaşır. Karanlıkta yürüyen ise karanlıkta kaybolur. İşaretler orada. Adalet çalışıyor. Ve o gizli gün her geçen saniye biraz daha yaklaşıyor. Şimdi size en zor ama en özgürleştirici gerçeği söyleyeceğim. Hazır olun çünkü bu kelimeler hayatınızı değiştirebilir. Sizin iyileşmeniz onun düşüşüne bağlı değildir. Bunu tekrar söyleyeyim. Sizin huzurunuz, sizin mutluluğunuz, sizin geleceğiniz o kişinin cezalandırılmasına bağlı değildir.
Biliyorum bu kulağa yanlış geliyor. Çünkü zihnimiz bize başka bir şey söylüyor. Zihnimiz diyor ki, o acı çektiğinde ben rahatlayacağım. O bedel ödediğinde ben huzur bulacağım. O yıkıldığında ben ayağa kalkacağım. Ama bu bir yanılsama. Tehlikeli bir tuzak. Çünkü bu düşünce sizi ona bağlı tutar, görünmez bir iple o kişiye bağlanmış olursunuz. Onun hayatını izlersiniz. Onun ne yaptığını, nerede olduğunu, mutlu mu mutsuz mu olduğunu araştırırsınız. Ve bu size verdiği ilk yaranın üzerine her gün yeni yaralar eklemek gibidir. Size bir resim çizeyim. İki kişi bir ip çekiyor. Biri siz, diğeri o. Siz çekiyorsunuz, o çekiyor. Bu bir güç savaşı. Ama asıl sorun şu. Bu savaşta kazanan olmaz. Çünkü her iki taraf da o ipe tutunduğu sürece her iki taraf da acı çeker. Her iki taraf da yaralanır. Ama ya o ipi bırakırsanız ya bir adım geri çekilip deyin ki ben artık bu savaşın parçası değilim. Ben özgürüm. E, o zaman ne olur? O kendi tarafında düşer. Ama artık sizi sürükleyemez. İşte gerçek güç buradadır. Gerçek özgürlük buradadır. Ve şimdi en çok yanlış anlaşılan kavramdan bahsedeceğim. Bağışlama. Bağışlama, o kişinin yaptığının doğru olduğunu söylemek değildir. Bağışlama, unutmak değildir. Bağışlama, o kişiyle yeniden ilişki kurmak demek de değildir. Hayır. Bağışlama, o ipi bırakmaktır. Bağışlama, artık senin yaptığın benim geleceğimi belirlemeyecek demektir. Bağışlama, intikam hakkınızı Tanrı'ya devretmektir. Kutsal kitapta yazıyor, kendiniz için öç almayın sevgili kardeşlerim. Tanrı'nın gazabına yer verin. Bu ne demek? Bu. Ben artık bu yükü taşımayacağım. Bu adalet işini senden daha iyi yapabilecek birine bırakıyorum demektir. Ve işin güzelliği şurada. Siz o ipi bıraktığınız an asıl iyileşme başlar. Çünkü artık enerjiniz ona gitmez. Artık düşünceleriniz ona kilitli değildir. Artık geleceğiniz onun geçmişine esir değildir. Birçok insan şunu söyler: o acı çekene kadar ben rahat edemem. Ama gerçek şu, o acı çekse bile siz rahat edemezsiniz. Çünkü intikam asla tatmin etmez. Sadece daha fazlasını ister. Sadece boşluğu büyütür. Ama bağışlama.
Bağışlama özgür kılar. Bağışlama güçlendirir. Bağışlama sizi kurban olmaktan çıkarıp kahraman yapar. Ve şunu çok net söyleyeyim. Bağışlamak zayıflık değil, en büyük güçtür. Çünkü zarar görmüş olmak sizin suçunuz değildi. Ama orada kalıp kalmamak sizin seçiminizdir.
Tanrı
Sizin için bir gelecek hazırlıyor. Ama o geleceğe geçmişin ağırlığıyla gidemezsiniz. O kapıdan hafif, özgür, temizlenmiş olarak geçmeniz gerekiyor. Ve adalet, adalet yine de gelecek. Ama artık sizin işiniz olmayacak. Tanrı'nın işi olacak. Ve o, sizin yapabileceğinizden çok daha adil, çok daha mükemmel bir şekilde yapacak. Düşünün, siz intikam alırken insani sınırlarla hareket edersiniz. Ama Tanrı, o kalpleri görür, niyetleri bilir. Tam doğru zamanda, tam doğru şekilde, tam doğru ölçüde adalet uygular. O yüzden bırakın, o ipi bırakın, o öfkeyi bırakın, o takıntıyı bırakın, kendinizi özgür bırakın. Çünkü sizin hikayeniz onun düşüşü üzerine yazılmayacak. Sizin hikayeniz kendi yükselişiniz üzerine yazılacak. Ve bu çok daha güzel, çok daha güçlü bir hikaye. Buraya kadar geldiyseniz bu tesadüf değil. Bu satırları okumanız, bu kelimeleri duymanız sizin için belirlenmişti. Çünkü şimdi bir seçim yapma zamanı.
geriye dönüp bakın.
Ne kadar yol aldınız, ne kadar acı çektiniz, ne kadar gözyaşı döktünüz ama hala buradasınız, hala nefes alıyorsunuz, hala ayaktasınız. Bu sizin gücünüzün kanıtıdır. Ama şimdi yeni bir sayfa açılıyor ve bu sayfada ne yazacağına siz karar vereceksiniz. Geçmişin acısını mı taşımaya devam edeceksiniz yoksa geleceğin ışığına doğru mu yürüyeceksiniz? Sizi yaralayan insanlara mı odaklanacaksınız yoksa sizi iyileştiren Tanrı'ya mı? Düşüşlerini mi bekleyeceksiniz yoksa kendi yükselişinizi mi inşa edeceksiniz? Çünkü işte gerçek, o gizli gün sadece onlar için değil, sizin için de geliyor. Bu, adaletin günü olduğu kadar dönüşümün de günüdür. Tanrı onlara hesap sorarken sizi yeniden inşa ediyor ve şu anda, tam bu anda siz zaten kazandınız. Çünkü acıya rağmen iyiliği seçtiniz. Karanlığa rağmen ışığa yöneldiniz. Yıkılmanıza rağmen ayağa kalktınız. Bu en büyük zaferdir. Size bir söz vermek istiyorum.
Önünüzdeki günler geride bıraktığınız günlerden daha güzel olacak. Kaybettiğiniz her şey daha iyisiyle geri gelecek. Kırılan kalbiniz daha güçlü bir şekilde yeniden atacak. Çünkü siz artık sadece hayatta kalan biri değilsiniz. Siz dönüşen birisiniz. Unutmayın, başkalarının yaptıkları sizin kimliğinizi belirlemez.
Siz o acıyla
Acıyla tanımlanmazsınız. Siz o ihanete indirgenemezsiniz. Siz Tanrı'nın gözünde değerli, kıymetli, sevilmiş bir varlıksınız. Ve o gizli gün geldiğinde siz hazır olacaksınız. Sadece adaletin tanığı olarak değil, merhametin ve gücün örneği olarak. Çünkü siz kötülüğe iyilikle karşılık vermeyi öğrendiniz. Karanlığa ışık olmayı öğrendiniz. Düşmanlarınız için bile hayır dilemeyi öğrendiniz. Bu sıradan bir hikaye değil. Bu kahramanlık hikayesi. Sizin hikayeniz. Şimdi size mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara Nur on bir yazın.
Bu bir ricam var.
Bu sadece bir kelime değil, yüreğinize inen bir işaret. Bu, ben hazırım, ben dönüşüyorum, ben ışığı seçiyorum demenin yolu. Ve biliyorum yol hala uzun görünebilir. Bazı günler hala zor olacak. Bazı anlar hala acıtacak. Ama artık yalnız değilsiniz. Artık bir topluluktan bahsediyoruz. Sizin gibi iyileşen, sizin gibi dönüşen, sizin gibi ışığa yürüyen binlerce insan. Ve her birimiz karanlıkta bir mum gibiyiz. Tek başımıza küçük bir ışık, birlikte bir güneş oluruz.
Ama birlikte.
O gizli gün yaklaşıyor, adalet gelecek. Ama siz beklerken yaşayın, beklerken sevin, beklerken ışık olun. Çünkü gerçek kazanan sonunda değil, yolda bile güzel olanıdır. Siz şimdiden güzelsiniz, şimdiden kazandınız, şimdiden özgürsünüz. Işık sizinle olsun. Huzur sizinle olsun. Ve o gün geldiğinde hazır olduğunuzu göreceksiniz. Hoş kalın ve unutmayın, en karanlık gece bile şafağın hemen öncesidir.